Abi 100 lira yaptım 100 gel buraya gel. Hey enişte.
Sayın Muhtarım, balıkta kampanyam var bugün.
Vallahi Karadeniz'de rekabet var bugün.
Gerçekten.
Vallahi Karadeniz'de rekabet 100 lira.
Ne?
Olmadı 90 olmadı 70 hocam.
Hangi balık muhtarım?
Sardalya.
Sardalya.
Evet. Bizim kayıktan. Bizim kayıktan. Öyle tıngır tıngır balık yok bak hocam bak bak bak.
Bakayım muhtarım.
Bak bak hocam bak. Balığın altı başka üstü başka biz biz öyle başkaları gibi şey yapmayız.
Kulaklarını göster bakayım kulak.
Altı neyse üstü de o. Üstü neyse altı da o.
Aynen.
Anne 100 lira yaptım. 100 100 100. 100 lira.
Kilo hamsi 200 yaptık abi. Abi bir buçuk kilo hamsi 200. Bir buçuk kilo hamsi 200 abi.
Haydi kılçıksız uskumru geldi.
Kampanya başladı.
Haydi be.
Kampanya başladı abi.
Çok taze 100 lira.
Vallahi çok taze.
100 100 100 100.
Marmaris uskumru 150 lira.
Kılçıksız uskumruyu da göster hocam temizliyoruz hem.
Aynen göster bakalım şöyle evet.
Göster. Gerisi de var 250 lira. Çok güzel ya.
Temizliyorum böyle 150 lira.
Evet. Evet hocam. Temizleme parası yok bizde hizmet.
Tamam. Tamam. Sarı kanat 200 lira.
Haydi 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 kardeşim.
Hamsi 150 lira.
Buyurun abi buyurun buyurun. Taze balık.
Fatih nasıl balıklar? İyi.
Çok güzel balıklar. Sardalyamız var çok güzel.
Alabalık 300 lira. Tavuk balığı 250 lira. Karadeniz mezgit 200 lira.
Abla balım burada.
Ben de. Ben de abi ben de gel. Abi benden almadın sen. Benden almadın mı?
Uğur Hocam.
Toplandı diye bir şey söylemiyorlar bize ya.
Tamam.
Abi kolay gelsin hayırlı işler.
Ben de sormadım Mehmet Hoca'ya.
Mercan deniz balığı güzeldi.
Hacı Baki'nin üç alabalı hazır.
Abi o hacı var ki aşağı hocası akşam üstü gelmiş. Yani dövme takılıyor.
Onu ver abi kardeşim.
Oğlum elindeki nasıl bunu yaptı değil mi?
Adam usta.
Çocuklar yarım kilo istavrit var mı orada?
Ya Halil İbrahim abi yedi onu.
Ver o yarım kilo istavrit.
Dede! Ne yapıyor buraya gel. Ne yapıyor? Biliyorum ben ya. Biliyorum ya. Yengem öldü ya. Allah razı olsun. İyi. Sağ ol dede hadi bak kendine iyi bak. Güle güle. Güle güle dedem. Haydi 100 lira 100 lira 100 lira 100 lira.
Muhtarım bunun yağ faydası oluyor mu?
Bu kahve kızılcarısını getirmiyor hocam.
Aa bana geliyor bak.
Ya o tek kan normal kan hocam.
Ha.
Bundan olsun kanı bu da olsun.
Aynen.
Ya çok bu sene bu sene çok.
Aynen.
Kanatçılar, sarı kanatçılar.
Ay mısın güneş misin yıldızlara eş misin? Allah Allah Allah. Rahimenin balıkları bunlar. 100 lira 100 lira. Amca 100 lira. 100 liraya 100 liraya 100 liraya. 100 liraya. Abi ne araba ya ne araba ya.
Aynen.
Kalitenin adresi baba. Efendim kardeşim. Bir kilo iri iri hamsi de koyuyor. Tamam tamam.